Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P K X D'deki iki tane gizli bir yer biliyorum. YouTube'dan gördüm. Bugün sizlerle birlikte onlara bakıyoruz. Ben en son kıyafetimi böyle yapmıştım kaydetmeden. Nasıl olmuş onu da soruyorum. Önce mağazadaki bir yeri gösteriyorum size. Şöyle. P K X D'de yeni alışveriş merkezi eklendi. Alışveriş merkezi eklenmeden önce aslında orada hiçbir şey, pizzacı vardı. Pizzacı artık alışveriş merkezinin içinde. Şimdi yanıma uçan bir hayvan almam lazım. Hemen şöyle alıyorum, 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 seçiyorum. Ee, Trix'imi alacağım. Sonra üstüne binip bakın. Şimdi bunların arkalarında, yakındaların arkasında böyle şeyler var. Bir de bana en değişiği şu geldi. Bakın. Burada böyle bir oda var. Yakındanın arkasında buraya yeni bir şey eklenecek olabilir arkadaşlar. Baksanıza. Bence kesin yeni bir şey eklenecek. Bakın böyle. Çok değişik değil mi? Şimdi ikinci alanı gösteriyorum. Buradan çıkıp. Şimdi evlere ışınlanıp bir tane uygun bir ev bulmam lazım ama ve buldum. Şimdi gördüm yani. Bebeğe dönüşüyoruz. Yani P K X D'de saklambaç oynarken bu işe yarayabilir. Oyun galiba bug'a girdi. <laughs> Şöyle. Şuraya girdiğimizde böyle gizli bir yer oluyor. Bakın böyle. Böyle. Yani burada e, böyle saklambaç oynarken görünüyor. Çok güzel. Yani saklambaç oynarsanız böyle size saklanmak için bir yer. <laughs> Bence çok güzel yerler. Daha fazla gizli yer bulursam söylerim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.